Merhaba arkadaşlar, bugün Kuşadası'ndayız. Ben bugün kahve tadımı yapacağım. Bunun için iki tane kahve dükkanı seçtim. Yorumlayalım. Süt oranı çok fazla. Kahve oranı çok az. Ya karamel tadı yok neredeyse yani. 44 lira verilir mi? Verilmez. Yani ben vermem. Ama tercih meselesi tabii ki de. Biraz da mekandan bahsedeyim size. Mekan küçük. Güzel yer. Ama öğrenci dostu mu? Değil. Kahve fiyatları çok fazla. Çok yüksek yani. Onun dışında yani ayda yılda arkadaşlarla gelebileceğim bir mekan bence. Her gün uğranacak bir mekan değil. Bu kadar. Evet arkadaşlar, ikinci durağımız olan kahve dünyasına gelmiş bulunmaktayız. Hadi görelim. Evet arkadaşlar, şu an kahve dünyasındayım. Kahvemizi denedim. Hatta bir defa denedim. Çok acılık var. Yani acı kahve. Yani süt oranı neredeyse yok. Sadece acı bir kahve içiyorum. Onun dışında bu mekanın şöyle bir özelliği var. Rahat. Starbucks'a göre. Yanında böyle bir ikramı var. Starbucks'ta böyle bir şey yok.
İlk olarak Starbucks'a gitmiştik. Orada karamel macchiato denemiştik. Beğenmemiştim oradaki kahveyi. Süt oranı çok fazlaydı. Kahve çok azdı. Ortam olarak çok şirindi. Öğrenci dostu bir yer değildi. Kahve fiyatları çok uçuktu, yani çok pahalıydı. Ondan sonra ikinci durağımız olan Kahve Dünyası'na geldik. Burada da aynı içeceği tattık. Burada kahveyi beğenmedim. Açıkçası çok acıydı. Yani içemedim, yarıda bırakıp kalktım. Onun dışında ortam olarak çok sıcak, geniş bir yerdi. Garsonları sıcakkanlı, güler yüzlüydü. İşte ekstradan kahvesinin yanında çikolata ikramı falan vardı ama beni tatmin etmedi. Starbucks'ı beğenmemiştim ama şu an gerçekten hani gözümde bir numara. Yani kahve dünyasına göre gerçekten güzeldi Starbucks'taki kahve. Gidip denenebilir. Kahve tadım serüvenimiz bugünlük bu kadardı. Bunun gibi daha farklı videolar istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar.